Evet, bugün Kurt Baba oynuyor. Sizi çok seviyorum.
Suratıma niye vuruyorsun?
Suratına vurmuyorum. Çak yap diyorum.
Ama suratıma vuruyordun.
Özür dilerim. Tek tek tek.
Kim o?
Kurt Baba. Ne istersin yumurta? Hangi renk pembe?
Ay yok.
Kırmızı.
Yok.
Mavi.
Ay ben kırmızı.
Vaa! Yeşil. Turuncu. Gri.
Arda buraya kırmızı.
Beyaz.
Bakar mısın? Gri'nin bir öteki tarafı.
Siyah.
Aa!
Kaçma. Oynamıyorum Arda. Arda.
Arda oynuyor mu?
Oynamayacağım futbol. Ne oynayacaksın?
Gördüm.
Siz.
Oynayacak. Hayır.
Sen Zeynep.
Hayır. Arda bir.
Anam şu köpekleri çeksene.
Sen.
Yok.
Ah.
Ben senden önce geldim.
Kahverengi.
Yok.
Beyaz. Mor. Sarı.
Pembe.
Baş harfi ne?
G.
Gri. Gümüş. Gri gümüş değil.
Ela rengi.
Gökkuşağı mı?
Dokundum, dokundum.
Ah ya.
Dokundum.
Bu çok tatlı var ya, ben buna kıyamıyorum, bakma. Bana kızıyor da. Hadi devam edelim mi?
Bize neden kıyamıyorsun ona kıyıyorsun? Kıymıyorsun.
Ne kıyacak be?
Size de kıyamıyorum. Hadi.
Ben
Devam edelim mi? Tık tık tık.
Ben tuttum. Kim o?
Kurt Baba. Yumurta istiyorum.
Tamam.
tamam.
Aa, beyaz.
Evet.
Ha, aa, yedim.
Demedin ki. Hadi demedin.
Değmedim.
Demedin.
Evet. Bakın.
Yeşil.
Evet bakın.
Pembe. Mor. El rengi.
Ne?
El rengi. Ha. Turuncu, beyaz.
Ay.
Var mı?
Turuncu.
Kaç?
Ya. Arda ne oynayacaksın Arda? Arda. Bizimkiler çağırsana. Git çağır oynayalım.
Haydi be.
Seni yakalayacağım bekle.
Hayır.
Kırmızı.
Ne
Kırmızı.
Aa, hayır.
Gri.
Hayır.
Yeşil.
Hayır.
Kahve. Kahverengi.
Hayır.
Oturma ayağa kalk ki.
Siyah.
Ha?
Beyaz.
Oturma ayağa kalk ki kaç.
Hayır, hayır.
Ne olabilir ya? Sarı mı?
Anne üstünden ince.
Ten rengi mi? Üstünden rengi?
Üstünden ince. Arda abi ondan oraya gidip geleceğiz. Adam sen ince.
Dokuz on var.
Adam hadi.
Ha, ne oldu?
Hadi.
Ya bilem baş harfini söyle.
Renk söyle.
Yeşil, gri, beyaz. Baş harfini söyle. D G M. Gelmiyorlar mı?
Bilmiyorum, sormadım.
E sor gel hadi, vakit kaybediyoruz.
Oradalar. Geldiler.
Ha tamam tamam tamam.
Bak orada Arda abi.
Bir şey oynamayacağım mı?
Bir odaya giriyorum ya, yarım gün sürüyor.
Sen? Siz ne istiyorsunuz?
Ne oyun oynuyor?
Kurt Baba oynuyoruz biz.
Kurt Baba. Tamam.
İster misin?
Olur.
Gel.
Hadi. Ben de oynamak isterim Kurt Baba.
Gel.
Ee, kim Kurt Baba
Hadi gel.
Tamam.
olacak?
Ben ben biliyor musunuz oyunu?
Evet ben biliyorum.
Arkadaşlar üç kişi daha getirdim.
Arda abi.
Gel Sara.
Arda abi ama ben Kurt Baba bilmiyorum.
Ben öğreteceğim sana. Sen oynayacak mısın? İster misin?
Ben burada söyleyeyim.
Tamam isteyince gel. Ay pardon.
İyi.
Özür dilerim. Sara.
Burada oynayacağım.
Kim anne? Ben anne olabilir miyim?
Ol, renk söyle herkese.
O zaten kızlar.
Tamam.
Aynı olacak.
Şey Arda abi.
Sara.
Oynuyor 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 mu? Oynuyorlar.
Oynuyor, hepsine renk söyle. Sara.
Çak çak çak.
Sara gel.
Abi.
Oynayacak mı Arda bizimle Kurt Baba?
Hayır ben bunu oynayacağım.
Tamam hadi gel. Gel bak üç kişi daha getirdim hadi.
Evet kız renkler
Sara'ya da söyle.
Gel.
Ben oynamayacağım.
Kurt Baba istemiyor mu da başka bir şey?
Oynayacağım.
Bir şey istemiyor mu? Bir dakika oylama yapıyoruz. Sen hangi oyun istiyorsun?
Tamam. Ne?
Hangi oyun istiyorsun? Bunu mu?
Evet.
Herkes bu oyunu mu istiyor?
Evet. Bu oyunu isteyenler parmak kaldırsın.
Ki bu oyunu isteyenlere kaldırsın.
Ee, ben oynarım.
Bu oyunu isteyen kim?
Hangi?
Bu oyunu oynayalım mı?
Hangi? Ben
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir kere daha oynayıp sonra başka bir şey oynarız.
Beş kişi istiyor.
Tek tek tek.
altıyım ben.
Tek tek tek.
Tamam.
Tek tek tek.
Kır.
Kim o? Kurt Baba. Ne istersin yumurta? Hangi renk sarı?
Ben mama.
Sarı var mı? Sarı kaç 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 sarısın kaç kaç kaç.
Sarı kaç. Kaçma.
Ama o neden söyledi?
O kurtarla çünkü. Kaç.
Köpeğe bak. Köpek sevdi bile.
Gel bakayım sen gel seveyim seni. Gel.
Bak korku etmişler.
Aferin sana. Hadi kaç.
Korku etmişti köpek.
Kaç. Köpek sizi mi çok tatlı? Köpek sizi mi çok tatlı?
Evet.
Mor.
Mor. Kaç kaç kaç.
<laughs> Ona yavaş kaçacağım ben dur.
<laughs>
Kaçma.
Çabuk elime değ çabuk.
Hayra. Vay.
Çabuk çabuk elime değ çabuk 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 çabuk.
Ya Selinay.
Aferin.
Evet.
Sen?
Kırmızı, beyaz, pembe, mavi.
Mavi ka ay, mavi vermemiştin değil mi?
Kaçma. Korkma korkma gel. Aferin sana. Sen zarar vermezsen onlar sana bir şey yapmaz.
Buradayım, buradayım. Aferin.
Bak hayvanlara zarar vermezsen onlar sana bir şey yapmaz.
Aynen.
Ben zarar vermedim ama.
Eğer kötüysen seninsin.
Ne dedim benim hangi rengim vardı?
Yeşil,
Aa bunu vermedim.
pembe, yeşil, pembe, kırmızı, mor.
Yeşil kaç, yeşil kaç, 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 kaç.
Vaa!
Ya da ben vazgeçtim. Oynamıyorum, vazgeçtim.
Ne oynayacağım? Ne istiyorsun? Söyle. Anama ay çok ağırsın.
Oynayayım.
Ay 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 kıyamam sana.
Evet, çünkü ben dört yaşındayım.
Ay ay ay. Ah benim.
Koş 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 elime değ koş.
Çok ağır çok.
Ben.
Oh tamam. Bu turu bitirelim öyle.
Bu ne ya?
Bir renk kaldı. Siyah, pembe, mor,
Siyah derken çok yaklaştın. O döküntü.
beyaz, gri.
Ah, ah, kaç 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 kaç.
Ya ha, sonunda yakaladım bir kere. Oley. Bak futbol mu oynayacaksın, oynayayım. Bir şey istiyor mu?
Kalk kalk kalk. Bugün çok çok günah.
İstiyor mu?
Arda abi sıkıldı. Abisi al sen bunu, al senin.
Abla zorlayamam yani. Ben elimden geleni yapıyorum. İşte, şu telefonu bırakıp normal hayata dönsek. Oynayacağı zaman gel.
Arda abi biz burada döneceğiz.
Tamam.
Ben de gideyim. Tamam. Birisi yardım edebilir mi?
Korkma sakın. Enes. Enes. Korktuğunu hissettirme, açılırız.
Korkma.
Korkma sakın.
Kavga ediyorlar onlar.
Nefesinden belli oluyorsun.
Kavga etmiyorlar, oyun oynuyorlar.
Evet hazır mıyız? Dönüyoruz. Düt düt düt.
Git.
Arda abi.
Sen korkma, o sana hiçbir şey yapmayacak.
Hadi kalk.
Misiniz?
Şimdi ne oynayacağız bundan sonra? Ne istiyorsunuz?
Bakarız. Bakarız.
Ben arkamdaki yeşil kaplumbağa, biz okulda oynuyoruz, ben gösteririm.
Tamam.
Bir dakika, fark etmez bana.
Sonunda sallanalım. Sonunda sallanalım.
Önce bir sallanayım, siz düşünün.
Sonunda sallanalım.
Tamam. Ben düşüneyim, oyunları söylerim, seçerim.
Arkamdaki yeşil kaplumbağa nasıl?
Arda abi oluyor. Evet arkamdaki. Hayır şunu oynayalım. Şunu oynayalım. Koşuyorlar. Önünü döndüğünde Bir şey diyeceğim.
Ha, yeşil ışık, kırmızı ışık.
Aa, komşu komşu saat kaç oynayalım?
Bir şey diyeceğim.
Aynı şey, evet olur.
Şundan oynayalım. Şunu oynayalım. Salıncakta sallanma.
Evet.
Hey, bize katılmak ister miydin? Hey, bize katılır mıydın? İster miydin? Bize katılır mıydın? Dur döndüreyim mi?
Çok hızlı.
Komşu komşu saatin kaç oynayalım, aynı şey.
Zeynep ile Aynen.
Komşu komşu saatin kaç oynayalım. Bize katılır mıydın?
Aa, ben... Hadi Arda abi.
Hadi komşu komşu oynayalım.
Hadi. Hadi herkes çıksın. Döndürmek yok.
Ha bırak.
Düzdürüyor.
Düşecek yavaş. Yavaş düşecek. Yavaş düşecek.
Ela ela ela.
Düşecek. Yavaş. Komşu komşu oynayalım. Düşecek.
Hayır salıncakta sallanalım.
Durdurun dur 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 dur.
Salıncakta sallanalım.
Yapacağız biz.
Zeynep Ela yok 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 tamam.
Şimdi yapalım. Şimdi salıncakta sallanalım. Salıncakta sallanmak isteyenler parmak kaldırsın. Ben. Bunda.
Ondan sonra oyuna geçelim hadi.
Hadi salıncakla sallanalım. Hadi bakalım.
Arda.
Ya var da voleybol topu yok.
Ben ayakta salıyorum.
Al sana top, kalbin temizdir. Al top. Al. Voleybol topum yok, o kadar zengin değilim.
Yok gerek yok, ben oynuyorum bunu.
Sen bana kızmıyorsun değil mi? Bak sevdiğinden soruyorum.
Yok gerek yok.
Bir şey istiyorsan oynayalım.
Yok gerek yok. Bir kere.
Hadi sallanalım. Sonra komşu komşu oynayalım.
Ya! Ya beni sürüyor bu! Ya beni sürüyor bu!
O da ben de oto binmek istiyorum.
Ben ayaktan çık.
Düşersin. Önce iki sallansın. Sonra ikinci sallansın, sonra oyuna geçelim.
Ben sallanmayacağım.
Hadi salla. Salla beni.
Ben biz sallanmayı biliyoruz.
Durun bir, durun bir.
Demek haftaya cumartesi okul kapanıyor.
Durun bir.
Cuma.
Durun bir. Durun bir.
Cuma günü.
Durun bir ya. Ya durun. Kul kulağımı kıracağım.
Bu, bu, bu hafta.
Çok az kaldı.
Ya durun bir.
Gel.
Hayır abi bu hafta kapanıyor.
Cuma günü, cuma günü gelin mutlaka. Gelin. Ne sen ne istersin?
Hadi devam.
Cuma günü çok kalabalık olur, gelin. Artık okul da yok üç ay.
<laughs> Aynen üç ay
Benim benim
Yaz tatili.
tatilde.
Evet, bu çok eğleneceğiz. Burada olursanız.
Aynen.
ben adım Ela.
Ama ben okulumu seviyorum.
Ben de seviyorum.
Sen her zaman burada mısın?
Adım
Buradayım. Gelmeyeyim mi?
Gel.
Arda abi.
Ben çok eğleniyorum.
Arda abi. Sen de adım Ela.
Söyle.
Bir de dört yaşındayım, hala okula gitmiyorum.
Gel bakayım sen gel.
Arda abi.
Söyle.
Sen nerede yaşıyorsun?
Evde.
Hangi evde?
Ben ne olmak istiyorum sence?
Ee, Arda abi.
Ee, anaokulu öğretmeni.
Anaokulu öğretmeni, evet.
Yok ama.
Oo, nasıl
O yüzden çocukları çok seviyorum.
Adam ben videolarını görsem ne yapabiliyor
Nasıl tahmin ettim o çocukları seven anaokulu öğretmeni oldu.
Olmak istiyorum.
musun? Arda abi.
Ben çocukları çok seviyorum, o yüzden çocuk doktoru olacağım.
Arda abi. Ben de çocuk doktoru.
Doktor çok zor ya.
İnşallah.
Ben öğretmen olacağım.
Ben de şey oynayacağım.
Aynen öğretmen de çok.
Çünkü çok... Bak ben eğitim sistemini baştan değiştireceğim ben.
Ama öğretmenim Arda abi. Arda abi.
Çocuklara öğreteceğim.
Arda abi.
Sınava dayalı değil, öğreteceğim sadece.
Arda abi. Bak koluma ne oldu? Sivrisinek ısırdı. Arda abi.
Hani size sürekli sınav yapıyorlar ya. Ben öyle yapmayacağım.
Arda abi.
Eğlendireceğim.
Hem eğlendireceğim hem öğreteceğim. Sınavda da yardım edeceğim.
Hayır. O yüzden parkta çocukları eğlendiriyorsun ve çocukları çok seviyorsun.
Hayır bak. Sınavda yardım edeceğim ben.
Bazı öğretmenler öyle kaba ki sınavda bir soruya bile yardım etmiyorlar.
Bizim öğretmen gibi, bizim öğretmen sınav yapamayanlara yapamayanlara vuruyor.
İşte ben öyle olmayacağım. Ben size yardım edeceğim inşallah. Dur. Okulda bitsin, yardım edeceğim.
Ben, ben, ben birinci sınıfa başlayacağım.
Ben ikinci sınıfım ve bizim
Aslında buraya derslerimizi getirebiliriz. Ben getirdim bir tane kitap.
Ya önemli olan ders değil bak. Önemli olan sizin öğrenmeniz.
Mutlu olmamız, öğrenmemiz.
eğlenmeyi öğrenmemiz mesela.
Eğlenerek öğrenmeniz önemli.
Durun bir, ben ayağa kalkacağım. Dur durun bir. Ayağa kalkacağım ben. Durun.
Hadi oyuna geçelim mi?
Durun.
Aynen evet. Komşu komşu
Hayır.
Hadi komşu komşuya geçelim.
saate park. Hadi Zeynep Ela in bakalım ama bizim durmamız.
Gel. Gel. İstiyorsan gel.
Kim komşu komşu oynamak istiyor?
Hayır.
Tamam gidiyorum gidiyorum hadi gidiyorum.
Sen de kaçalım.
Onu da yapar. Şunu bitireyim tamam mı? Bir oyuna geçelim.
Komşu komşuya bir kere yaptın, sonra da sen de kaçalım.
Ya ben ayarlayacağım sana, sen güven bana.
Aa, kum, kumda oynayalım mı?
Hayır, komşu komşu oynayalım.
Ben kuma gidiyorum. İşte kumda oynayalım.
Kuma girme, orası pis. Oraya kediler giriyor, buraya girme.
Ne yeri burası?
Girme, ben halledeceğim. Ne istiyor?
Köpekler giremez.
Vallahi sevmezsem uğraşmaz. Ne izliyor? Tamam gelme.
Arda abi.
Hadi komşu komşu oynayalım gelin. Hadi hadi. Sen de bizimle oynayacak mısın? İster misin? Benim komşu komşu.
Tamam.
Ha, komşu komşu böyle duruyor.
Uzağa gidelim, uzağa gidelim.
Geç.
Evet, soruyoruz abi.
Bak komşu komşu e, gözünü kapatmıyor. Tilki tilki de gözünü kapatıyor.
Tamam.
Ama ben denedim her şeyi abla, gelmiyor.
Biliyorum biliyorum teyzem, biliyorum abla. Sen birazdan yaparsın.
Tamam.
Geç geç geç. Bak böyle duracağım. E, biriniz önden ilerleyeceksiniz biliyorsunuz. Sor.
Tamam, bir. Bir kaç?
Saatim dokuz. Bak biriniz geride duracaksınız. Biriniz ön önde duracaksınız.
Tamam.
Kim önde gidiyor?
Dokuzdu. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Sonra bir dakika arkam dönük olarak sizi yakalamaya geliyorum diyeceğim, sonra kaçacaksınız.
Tamam.
Ha, bu arada sizi yakalamaya geliyorum direkt diyebilirim. Dikkatli olun.
Tamam.
Sor. Önce saatin kaçtı?
Komşu komşu saatin kaç?
Sizi yakalamaya geliyorum. Gel kaç. Vaa! Yedim seni.
Hayır, tutamadın ki.
Tutma, tutarsan canın yanar ama. O yüzden gel. Bir şey olur sana.
Tekrar bilemem lazım.
Gel buraya. Enes gel Enes. Enes gel. Enes. Oynamayacağım mı? Enes'im oynamayacağım mı?
Arda abi ben oynamıyorum.
Efendim. Söyleyeceğim sana sadece.
Dedim.
Hadi şimdi ben de seninle yapıyorum değil mi?
Hayır sen tek oluyorsun. Kim yakalasın?
Tamam.
Oyna gel.
Evet sıra bende hadi.
Adam top istiyorum.
Al top Enes.
Neden?
Hadi sıra bende.
Gel.
Top.
Komşu komşu saatin kaç?
Top istiyorum, top istiyorum.
Vereceğim gel.
Arda abi başlıyorum.
Bir. Ben
Beni bekle. Enes ya. Gel. Şey. Komşu komşu saatin kaç oynuyorsun?
Ay.
Bir şey oynayacağım mı Affan?
Yüz.
Affan.
Adam top.
Sen ne olacaksın sen? Top nerede Enes? Enes top nerede? Bir şey oynamak istiyor musun? Oynayayım mı? İster misin? Nasılsınız abi? Allah razı olsun. İşte yetişmeye çalışıyoruz. Bir şey oynayacaksan oynayalım. İster misin?
Evet.
Gel. Enes. Bir dakika beyaz top. Geliyorum.
Arda abi.
Ha.
Ben Arda'yı ikna etmeye çalışacağım şimdi.
Ya. Bir dakika Selinay. Ya. Of. Beyaz top nerede? Enes.
Top yok ki.
Enes top nerede?
Top bilmiyorum sen.
Enes bilmiyorum. Bulurum ben sonra. Yok top. Enes yok. Gel biz de oyna. Bulacağım sonra gel. İşim var çabuk. Gel. Gel oynayalım beş dakika. Ondan sonra gideriz hadi. Beş dakikada. Gel. Hadi hadi.
Oynamıyorum.
Oynayacağım sonra.
Arda abi bu oyundan sonra futbol oynayabilir miyiz?
Ya ben...
Arda çok istiyor da. Hadi Arda.
Ama sancakta
Önce şunu bitirelim.
Tamam.
sancakta salıncakta ilk ben dedim.
Onu yapacağız.
Arda abi ben de bebe.
Geç.
Evet hadi. Hadi çok eğlenceli. Gel. Gel Arda gel.
Gel. Ela gel.
Komşu komşu arkadaşlar.
Kaç.
Bir.
Top istiyor.
Enes bulacağım topu sana dur.
Top istiyor.
Dur ben öndeyim bir.
Top istiyor.
Ah.
Hadi sıra arkanı dön.
Teşekkürler.
Saatin kaç?
Ko- Ay bakmayacaksın. Bakmak yok.
Bir, iki.
Bu arada sana diyemeden sizi yemeğe geliyorum diyebilirsin, unutma.
Tamam. Komşu komşu.
Komşu komşu saatin kaç?
Komşu komşu saatin kaç?
Sizi yemeğe geliyorum de.
Sizi yemeğe gidiyorum.
Kaç?
Kaçın kaçın kaçın.
Yapma. Bir şey mi olacak?
Hayır.
Söyle. Arda bir şey mi olacak?
Gelsin sandım.
Arda dur, Arda dur bir dur. Ya beni yakalamadınız.
Bir, bir, bir. Ben
Komşu komşu saatin kaç? Komşu komşu saatin kaç?
İki.
Komşu komşu saatin kaç?
İki.
Artık sizi yemeğe geliyorum de.
Tamam.
Bak amaç ne biliyor musun? Buraya ona yakalanmadan burada durmak. Pardon ha. Başladığımız yerde.
Tamam.
O başka. Bir şey mi olacak?
Hmm, ne düşünsem acaba?
Hallederiz.
Sizi yakalamaya geliyorum.
Kaç kaç. Kaç hadi. Kaç. Kaç. Ela kaç. Halledeceğim. Ela koş Ela.
Fena değil hadi. Bitti hakkımız.